Hadi bakalım.
Bak görüyor musun toprağın yumuşaklığını?
Aynen.
Burası sonradan koyulmuş.
Sonradan
Bak.
oturması için kayanı yapmışlar değil mi?
Değil mi? Bak. Nasıl dökülüyor bak görüyor musun?
Aynen. Hadi inşallah güzel bir şey çıkar, değil mi?
Hadi inşallah.
Hadi rastgele.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Ne çıkacak? Her an çıkabilir. Hadi. Güzel bir şey. Oo!
Oo. Bak.
Oo, şuna bak.
Oo. Şuna bak.
Oo. Gördüm.
Of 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 of.
Mükemmel.
Oo.
Oo.
Şuna bak. Harika.
Mükemmel bir şey baba.
<laughs>